Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş'in yeni bölümünde bakın neler olacak. Sadık ve Nesrin kızları Türkan'ın başına geleni öğrenecek mi? Rüçen'in yeni planı ne? Türkan ve Somer aşkında son gelişme ne olacak? Bu güzel videoya geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol. Her zaman Üç Kız Kardeş'i sen izle. Üç Kız Kardeş de yine heyecan dorukta olacak. Sadık ve Nesrin kızları Türkan'ın başına geleni öğrenmeye çalışacak. Ancak Nesrin kızları Türkan'ın yuvasının bozulmasını istemez ve Rüçen ile konuşur. Rüçen Nesrin'i kandıracak. Sadık ise kızları Türkan'ın başına bir şey geldiğini öğrenmeye çalışacak. Derya ablasının başına gelenleri ailesine anlatır ve böylelikle Türkan boşanmak istese de Nesrin engel olacak. Nesrin'in bu tutumu karşısında Sadık ile Nesrin arası açılacak. Ancak diğer kızları Dönüş ve Derya buna engel olacak. Sizler de YouTube kanalımıza abone olun.